Arkadaşlar merhaba. yedinci Çıkabilecek Tahmini Sorular serisi ile beraber sizler, sizlerleyiz. Bugün de önemli önümüzdeki Aralık iki bin yirmi dört sınavında çıkması muhtemel sorulara bakacağız. Hep beraber soru analizi yapalım. Birinci soru. İş yerlerinde işin durdurulması hakkında yönetmeliğe göre sorular sık sık soruluyor. Bu dönemde arkadaşlar bu yönetmelikten böyle bir soru gelmesini düşünüyoruz. Hangi çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerin yapıldığı yerlerde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumunda iş durdurulur? Bakın, risk değerlendirmesinin yapılması bu derece önemlidir arkadaşlar. Yönetmeliğe göre bazı sektörlerde özellikle bakın burada yer alıyor. Maden, metal, yapı işleri ile tehlikeli kimyasallar ile çalışan işlerin yapıldığı ve büyük endüstriyel kazaların olabileceği işlerde risk değerlendirmesi yapılmamış olması durumunda iş durdurulur. Yani arkadaşlar maden, metal, yapı işleri, kimyasalların olduğu iş yerlerinde, büyük endüstriyel kazaların olduğu iş yerlerinde risk değerlendirmesi yapılmaması durumunda iş durdurulur. Dolayısıyla birinci sorumuzun cevabı Edirne. İkinci soruya bakıyoruz. Arkadaşlar, sağlık kuralları bakımından günde azami yedi buçuk saat ve daha az çalışılması gereken işler hakkında yönetmelik. Yine bu yönetmelikten de Ö S Y M sık sık sorular soruyor. Özellikle bu dönem sınavın kolay olmasını düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Çünkü Ö S Y M takvimi açıklandı. Gelecek yıl iki bin yirmi beş yılında bir sınav olacak. O da Aralık ayında olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bir yıl süre var. Uzman açığını düşündükleri için bu sınavın kolay olacağını ve daha önce sorulmuş soruların, daha önce bilindik soruların sorulacağını düşünüyoruz. Özellikle arkadaşlar bu yönetmelikten, yani azami yedi buçuk saat ve az çalışılması gereken işlerden insektisitler yani pestisitlerin sorulmasını bekliyoruz. Arkadaşlar bu yönetmeliğe göre bakın civa işleri bir, kurşun işleri iki, karbon sülfür işleri üç, insektisitler dört. Toplamda arkadaşlar dört tane önemli iş kolu verilmiştir. Bu iş kollarında dikkat etmemiz gereken husus bakın altı saat, altı saat, altı saat, altı saat, dört saat. Dolayısıyla bu şekilde kodlayacağız. Bakın civa ile ilgili civa, izabe, elementer civa altı saat. Karbon sülfür altı saat. İnsektisitler, pestisitler altı saat. Yani arkadaşlar bakın kurşun işleri böyle yapıyoruz. Kurşun kurşun izabe fırınları yani kurşun işleri diyelim. Kurşun işleri gördüğümüzde dört saat. Bakın kurşun dört. Şöyle arkadaşlar dört. K'ye benziyor. <laughs> Yani ben şu şekilde K dörde benzetiyorum. O şekilde aklımda kalıyor. dört. Kurşun dört. Geriye kalan kaç? altı saat. Dolayısıyla bu soruda insektisitler verilmiş. Doğrudan cevap altı saattir. Tamam mı arkadaşlar? Bunu da ezberleyelim. Kurşun gördüğümüzde dört, geriye kalan altı. Üçüncü soru. Bakın sorular artık tersten soruluyor arkadaşlar. Doğrudan örnek veriyorum. Tehlikeli sınıfta çalışan başına iş güvenliği uzmanı aylık olarak kaç dakika hizmet verir? Değil de tersten soruluyor. Bakın bir iş yerinde bir tam zamanlı iş güvenliği uzmanı çalıştığı ve çalışan başına ayda en az yirmi dakika görev yaptığı bilinmektedir. İş güvenliği uzmanlarının görev yetki sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre bu iş yerinin tehlike sınıfı ve çalışan sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar bakın tersten sorular. on, yirmi, kırk kuralımız vardı. Çalışan başına az tehlikeli sınıfta on dakika, tehlikeli sınıfta yirmi dakika, çok tehlikeli sınıfta kırk dakika çalışan başına aylık hizmet süremiz vardı. Diğer arkadaşlar öğrenmem gereken iki yüz elli, iki katı beş yüz, iki katı bin arkadaşlar kuralımız vardı. Yani tam zamanlı iş güvenliği uzmanı bulundurma, çalıştırma zorunluluğu. Arkadaşlar bakın soru tersten sorulmuş. yirmi dakika dediği için bu kısımdır. Yani tehlikeli sınıf olacak ve beş yüz kişi olacak arkadaşlar. Sorumuzun cevabı Bursa. Tamam mı arkadaşlar? Bakın soru tersten soruluyor. Size bu şekilde de soru sorulabilir. Mesela işin devamı süresince temel eğitim olarak on iki saat eğitim veriliyorsa bu sınıfın arkadaşlar tehlikeli sınıf olduğunu anlamamız gerekiyor. Veya bir iş yerinde risk değerlendirmesi iki yılda bir güncelleniyor. Bu iş yerinin çok tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yeri olduğunu anlamalıyız. Arkadaşlar bakın sorular tersten sorulabilir. Dikkat edelim, tamam mı? Böyle bir soru gördüğümüzde benim gibi tek tek yazın arkadaşlar. Benim gibi tek tek yazın. Arkadaşlar yine tersten sorulan diğer sağlık personeli sorusu. Hemen bakalım. İş yeri hekimi ve diğer sağlık personelinin görev yetki sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe göre bu iş yerindeki çalışan sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Hangi iş yeri? Hemen bakalım. Bir iş yerinde diğer sağlık personeli bulunduğu ve çalışan başına bakın. Çalışan başına altını çiziyorum. Ayda en az on beş dakika görev yaptığı bilinmektedir. Arkadaşlar diğer sağlık personeli çalışma süresi neydi? Hemen bakalım. Arkadaşlar az tehlikeli ve Tehlikeli işlerde diğer sağlık personeli çalıştırma zorunluluğu yoktur. Tam zamanlı iş yeri hekiminin bulunduğu iş yerlerde de diğer sağlık personeli çalıştırma zorunluluğu yoktur. Çok tehlikeli sınıf olması gerekiyor. Birinci kuralımız bu. Arkadaşlar on, on beş, yirmi kuralımız vardı. Tıpkı ilk yardımcı görevlendirilmesinde olduğu gibi. Diğer sağlık personelinde on, on beş, yirmi kuralımız vardı. Ama çalışan sayısı değişiyordu. ondan başlıyor. on, kırk dokuz, elli, iki yüz kırk dokuz, iki yüz elli. Bakın bu şekilde ezberleyin arkadaşlar. Bakın on beş, beşten dolayı buraya elli yazıyorum. on, ondan dolayı buraya on yazıyorum. yirmi yani iki yüz küsür olacak. Dolayısıyla arkadaşlar soruma bakıyorum. En az on beş dakika bu aralıkta olması gerekiyor. En az on beş dakika hizmet verilen çalışan sayısı aralığı elli ila iki yüz kırk dokuz çalışan arasında olur. Yani elli olur, yüz olur, yüz elli olur, iki yüz olur, iki yüz elli olmaz. Çünkü iki yüz elli olursa yirmi dakika diğer sağlık personelinin hizmet vermesi gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bakın D S P'de çok tehlikeli sınıf olması gerekiyor ve çalışan sayısına göre aylık dakika, hizmet dakikaları bu şekildedir. Arkadaşlar beşinci soru yine tersten sorulmuş bir soru. Bakın ne demiştik az önce? on, on beş, yirmi kuralımız vardı. Az tehlikeli sınıf, tehlikeli sınıf, çok tehlikeli sınıf. Çalışan başına iş güvenliği uzmanlarının aylık hizmet süresi. Arkadaşlar tam zamanlı iş güvenliği uzmanı bulundurulma yükümlülüğü kaçtı? iki yüz elli, iki katı beş yüz, iki katı bin. Yani örnek veriyorum, az tehlikeli sınıfta yer alan bir iş yerinde bin çalışan varsa bir tam zamanlı iş güvenliği uzmanının o iş yerinde çalışması gerekiyor. Bu, bu şekilde bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunu bildikten sonra hemen soruya bakalım. A ve B işletmeleri iş güvenliği uzmanlarının görev yetki sorumluluk ve eğitimleri hakkında yönetmeliğe uygun olarak görevlendirilme yapmaktadır. Tamam. Az tehlikeli sınıfta yer alan, bakın altını çiziyorum. Az tehlikeli sınıfta yer alan ve üç bin çalışanı olan A işletmesi. Yani arkadaşlar şöyle yapıyorum. A işletmesi az tehlikeli ve arkadaşlar kaç çalışanı var? üç bin çalışanı var. Tamam. Olan A işletmesinin tam süreli iş güvenliği uzmanı sayısı. Arkadaşlar üç bin çalışanı olan az tehlikeli iş yerinde tam zamanlı iş güvenliği uzmanı sayısı kaç olur? En az üç olur. Tamam mı arkadaşlar? En az üç olur. En az üç olmalıdır. Yani A iş yerinde en az üç tam zamanlı iş güvenliği uzmanının çalıştırılması gerekiyor. Bir fabrika düşünelim. Büyük bir fabrika, tekstil fabrikası. Bu fabrikada üç bin çalışan vardır. Arkadaşlar üç bin çalışan sayı az değil. üç bin çalışan olduğu az tehlikeli iş yerinde, bu arada te- tekstiller tehlikeli iş yerinde kalıyor. Az tehlikeli olarak bir iş düşünelim arkadaşlar. Tehlikesi az olan bir iş düşünelim. üç bin çalışana üç tam zamanlı uzman oluyor. Bunun meali budur. Tamam. Şimdi demiş ki çok tehlikeli sınıfta yer alan B işletmesi. Hemen yazıyorum. B işletmesi çok tehlikeli sınıf. Tamam. Tam süreli iş güvenliği uzmanı sayısı aynıdır. Yani arkadaşlar şurası üçtür. Benden burayı isteyecek büyük ihtimalle. Buna göre B işletmesinin çalışan sayısı kaçtır? Yani arkadaşlar bakın soru tersten soruluyor. Diyelim ki çok tehlikeli sınıfta yer alan bir işletmede maden veya yapı işleri üç tam zamanlı iş güvenliği uzmanı varsa, bu arada bakın soru en az demiş. Varsa orada en az kaç çalışan vardır? Arkadaşlar iki yüz elli, her iki yüz elliye bir çalışan olursa iki yüz elli, iki yüz elli, iki yüz elli. Dolayısıyla arkadaşlar en az yedi yüz elli çalışan olmalıdır. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Bakın tersten sorular çözdük bugünkü dersimizde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.